Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önce neyi çekmiştik biz? Bilgi işleme kuramı üzerine durmuştuk. Şimdi bilgi işleme kuramını hemen bir şöyle kısaca hatırlayalım. Bir 5 dakika ki bilgiyi rahat bir şekilde ne yapabilelim? İşleyebilelim. Şimdi biz size bilgi işleme kuramında neden bahsetmiştik? Belleklerden bahsetmiştik. Bellek süreçlerinden bahsetmiştik. Bellek süreçlerinde neden bahsetmiştik? Duyusal kaydın işlevinden, kısa süreli bilginin, kısa süreli belleğin işlevinden ve uzun süreli belleğin işlevlerinden bahsetmiştik. Ne demiştik? Bellek işler, el övünür. İşte bak dikkat et. Makine işler, el övünür. Hatta neye benzetmiştik bilgi işleme kuramında bellekleri? Bilgisayarın bilgiyi işlemesine benzetmiştik. Lütfen unutma. Duyusal kayıtta bilgi nasıldı? Biraz daha dikkat edersen almada sınırsız ama tutmada neydi? Sınırlıydı. Lütfen orada dikkat ve algı kelimesini unutma. Kısa süreli bellekte neyin üzerine durmuştuk? Gruplamanın üzerinde, tekrarın ve kodlamanın üzerinde durmuştuk. Lütfen onu unutma. O eski ile yeni arasında ne kuruyordu? Bir ilişki, bir eklemleme kuruyordu ve bazen de özel teknikler kullanıyordu. Neydi? Bellek destekleyicilerdi. Ve bilgiyi kime veriyordu? Uzun süreli. Ama bak dikkat et, çok yorgundu kısa süreli bellek. Kapasitesi sınırlıydı, zamanda neydi? Sınırlıydı. Uzun süreli bellek sınırsız bir bellekti. Neyi doldurursan sana geri vermek için uğraşıyordu. Ve bilginin kaybolması için ciddi şekilde uğraşman gerekiyordu. Demek ki uzun süreli bellek bilgi için altın çağı belleğiydi. Ve şunu da unutma. Bu belleklerin yaptığı işlemlerin de hepsine biz ne diyorduk? Yürütücü kontrol. Lütfen bunu unutma. Dikkat, algı, kodlama, tekrar, gruplama, saklama ve geri gelme kelimelerini gördüğün zaman yürütücü kontrolü aklına ne yapacaktın? Getirecektin. Belleğin bize neyini gösteriyordu? İşlevlerini gösteriyordu. Ve herkesin öğrenmeyi öğrenme. Artık ben nasıl öğrenirim? Bilgiyi nasıl işlerim? Yazar mıyım? İzler miyim? Çizer miyim? Herkese göre değiştiği kısmına ne demiştik? Yürütücü biliş, yani metabiliş demiştik. Demek ki bu kavramlar unutulmaması gereken kavramlardı. Böyle şimdi karşımda olsaydınız canlı tak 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 sınıfa sorardım ama maalesef ne yaptım? Kendim tekrarı yaptım. O zaman biz bir de demiştik ki uzun süreli bellekte bazı bellek türleri üzerine durmuştuk. Anısal, anlamsal ve neyin üzerine durmuştuk? Prosedürel. Bu belleklerden de bahsetmiştik. Belleklerin işlevleri üzerinde de durmuştuk. Şimdi bakalım uzun süreli bellekte bilgi neden kayboluyor? Aa, kayboluyor mu Esra Hocam? Vallahi unutursun için yana yana şarkısını söylüyor bazen. Yani isterdik biz. İşte nereye koyduysan, nereye sakladıysan, hangi odacıya verdiysen bazen yaptığın eylemler o bilgiyi ortalıktan kaldırıyor.
Peki nasıl oluyor bu Esra öğretmenim? İşte bastırmayla oluyor. İnsan sevmediği şeyleri ilk önce bilerek, bak isteyerek. Buna ne diyorlar? Güdüsel bastırma. Kalbim unut onu diyor. Artık onu bir silgiyle sil diyor. Günler geçiyor. İsteyerek ne yapmaya başlıyor? Unutmaya başlıyor. İşte biz buna güdüsel bastırma diyoruz. Bastırma neydi arkadaşlar? Bilinç dışına itmeydi. Yani bilgiyi ne yapıyordunuz artık? Hatırlamıyor ya da unutuyordunuz. Hani insan dişçi randevusunu unutur ya. Hani insan ödeyeceği aylık faturayı unutur ya. Hani insan taksitlerini, hani insan bu KPSS'deki bilgileri ne kadar aklında tutmak istese de bazen bilinç altına iter. Çünkü sen ne diyorsun? Lanet olsun bu KPSS diyorsun. İstemediğin bir şeyi bilinç altına itiyor, yani bastırıyorsun. Eğer bak dikkatli ol. Bunu bilerek yaparsan güdüsel bastırma, istiyorum bunu dersen, hayır bunu bilmeden yaparsan ve artık bilinç dışına iter ve hatırlamazsan o zaman biz buna ne diyoruz? Bastırma diyoruz. Bunu en iyi biliyorsunuz Freud amca söylüyor. Şiddet, saldırganlık duyguları bastırılır diyor. Peki başka nasıl unutma olur? Bazen bozulabilir arkadaşlar. Şimdi ben çocuk doğuralı 12-13 yıl oldu. Vallahi ne bebek tutabilirim ne bir şey yapabilirim. Nasıl bezleniyordu? Nasıl yıkıyorduk? Kulağını nasıl temizliyorduk? Acaba o dişleri çıkıyor muydu? Ne zaman çıkıyordu? Yürüyünce ne oluyordu? Vallahi unuttum, billahi unuttum. Çünkü bilgim bozuldu. Kullanılmayan bilgi ne yapar? Bozulur. Makinayı bile kullanmayınca ne yapıyor? Bozuluyor. Bak dikkatli ol, kullanmadın. Mesela uzun süre bir arkadaşını görmedin. İsmini ne yaparsın? Unutursun. Çünkü onun ismini ne yapmadın? Kullanmadın. İşte biz buna ne diyoruz? Bozulma diyoruz. Peki başka uzun süreli bellekte bilgiyi bozan öğeler neydi? Ne yapmış olabilirsin? Ta en baştan yanlış yerleştirmiş olabilirsin. Adam sana diyor ki benim ismim Ferhat. Sen öğreniyorsun Serhat, Serhat, Serhat diyorsun. Kibarlıktan hiç sesini çıkarmıyor. Ta en baştan yanlış yerleştirdin. Yani yanlış öğrendin. İşte ben en çok ondan korkuyorum arkadaşlar. O yüzden arada sürekli tekrar yapıyorum. Bak ben ne anlatmıştım diyorum. Ne etmiştim diyorum. Neden? Sen yanlış yerleştirme yapma diye. Kurban olsun Esra Hocan sana. Sen yeter ki sor. Bak gördünüz mü? Yanlış yerleştirmede ta en baştan nasıl öğreniyormuşuz arkadaşlar? Yanlış şekilde öğreniyormuşuz. Peki başka nasıl olabilir? Bir de bilgiyi değiştirirken de Böyle hata yaparsın, haliyle unutmalar gerçekleşir. Mesela örnek veriyorum, tahtada bir bilgi vardı, ona ekleme yapman gerekiyordu. Yazacağım dedin ama o dakika yazmayı unuttun ve artık bilgi zaten kodlanmadığı için ne yapıldı arkadaşlar? Unutuldu. Demek ki bilgiyi değiştirirken de problem yaşamış olabilirsin. Mesela hani yaşlılarda oluyor. Neydi kızım senin ismin neydi? Suna öğreniyorsun. Suna, Suna mıydı? Neydi? Sunam neydi? Duman mıydı? Neydi kız? Duman mıydı? Aman teyze yanlış yerleştirme artık diyorsun. Bak ne yaptı? Bilgiyi hem baştan itibaren yanlış öğrendi hem de değiştirmeye çalışırken de ne yapmış olabilir? Problem yaşamış olabilir. Bir de arkadaşlar Rabbim etmesin. Yola gidiyoruz, geliyoruz, kazalar oluyor. İnsan korkuyor. Ben kemerimi hiç çözmüyorum bak. Hiç çözmüyorum. Gerçekten insan içi böyle kuyruk titirdeniyor. Herkes bana diyor Esra Hoca bu ulviyat neden? Bu ulviyat yoldan. Allahu Teala diyor ki Esra titirde kulum. Kaza görüyoruz, bir şey görüyoruz. Peki kaza geçirdiniz mi hiç? Kafanıza bir şey düştü mü hiç? Ya da bir anda bir yerden düştünüz mü? Bu kaç dediğimizde anlayamadığınız ya da bir şeyleri hatırlamadığınız oldu mu? Hani Ferdi Tayfur'un filmleri olur da Ferdi Tayfur kaza geçirir de gözler ama hiçbir şey hatırlamaz. Bak dikkat et, ne oldu? Amnezi oldu. Demek ki fizyolojik nedenlerle de olabilir. Mesela arkadaşlar kaza geçirebilirsiniz, ateşli hastalık geçirebilirsiniz ya da ne bileyim bak eroin, kokain gibi yapılar kullanıyorsunuzdur. O da ne yapar? Unutkanlık yaratır. Demek ki fizyolojik nedenlerden dolayı da ben unutma yaşayabilirim. Peki bir de ket vurabiliriz. Bak ben bu ket vurmayı anlatmıştım size. Neydi arkadaşlar? Eskinin yeniyi, yeni eskiyi unutturmasıydı. Ne yapıyordu bilgi? Bozuluyordu. Nasıl oluyordu bu? Mesela biz bir bilgi öğreniyorduk. Sonra o hayatımızdan çıktığında yeni bir bilgi geliyordu. Bize söylediklerini biz ya yeniyi söylüyorduk ya da eskiyi. Hani örneğini hatırla. Bir erkek arkadaşın oluyordu. Onunla uzun bir vakit geçiriyordun. Adamla çok mutlusun. Ayrılıyordun. Yeni erkek arkadaş geliyordu. Sen ne diyordun? Eskisinin ismini söylüyor. Hayatını batırıyordun. Bunlar neydi? Ket vurmaydı. Daha önceki videolarımızda ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Demek ki bilgi işlemede uzun süreli bellekte unutmayı sağlayan süreçler neymiş? Ket vurabilirsin. Unutma. Bozucu etki olabilir. Eski yeniyi, yeni eskiyi bozabilir. İkincisi, bastırmış olabilirsin. Bunu ilk isteyerek yaparsan güdüselsin, istiyorsun. Eğer farkında değilsen direkt bastırma yapmış olabilirsin. 3. Ne olabilir? Bozulmuş olabilir. Yani kullanmadığın bilgi ne yapmıştır? Bozulmuştur. 4. Ta en baştan yanlış yerleştirmiş olabilirsin. Bu da ne yaratabilir? Sıkıntı yaratabilir. Ya da bilgiyi ne yapmış olabilirsin arkadaşım? Böyle değiştirirken, yenisini öğrenirken, eskisiyle değiştirirken de problem yaratmış olabilirsin. Yani şemaları düzenlerken.
Ve buranın en sonuncusu babası, atası. Birbirine benzeyen bilgiler karışır arkadaşlar. Mesela eğitim, öğretim bak karışır. Kültürlenme, kültürleme karışır. Esra, Esma karışır. Birbirine benzeyen her bilgi ne yapabilir? Karışabilir. O yüzden ikiz çocuklarınıza isimleri koyarken dikkatli olun. Yapmayın şöyle benzeşik isim koyuyorsunuz. İnsan sapıtıyor. Yurda gül, bir gül, Nurgül ne yapıyorsunuz? Birini Cansu koy, birini Birgül koy. Benzemesin birbirine. Benzeyince ne yapıyoruz arkadaşlar? Karıştırıyoruz. Demek ki birbirine benzeyen bilgiler de karışabilir. Bu da unutmaya sebebiyet verebilir. Evet, bilgi işlemede bir sürü yapının üzerinde durduk. Hemen kısaca hatırla. Hemen aklına getir. Bellekleri getir. Uzun süreli belleği getir. Kısa süreli belleği. Bak lütfen unutma. Kısa süreli bellekte kodlamayı, yani anlamlandırmayı unutma. Bellek destekleyicileri lütfen unutma. Tekrarı, örgütlemeyi, eskiyle yeniyi bir araya getirmeyi, yani eklemlemeyi unutma. Dikkat ve algının duyusal kayıda ait olduğunu lütfen unutma. Uzunda semantiğin, prosedürelin ve lütfen lütfen bak egzantrik bilgilerin olduğu epizodik yani anısal belleğini unutma. Buradan sana selam olsun. Lütfen ders çalış. Beni de unutma. Videolarımı tıkla. Hoşça kal.